Şöyle bir düşününce modern arabalar aslında tekerlekli birer bilgisayar gibi, değil mi? Ve her geçen gün daha da akıllı hale geliyorlar. Peki bu kadar karmaşık sistemleri siber saldırılara karşı nasıl koruyoruz? İşte bu sunumda arabalarımızı koruyan o görünmez kalenin içine hep birlikte dalıyoruz.
100 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Bu rakam bugün yollarda gördüğünüz sıradan bir arabanın içindeki yazılım kodu satır sayısı. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? 2030'a geldiğimizde bu sayının tam 3 katına çıkması bekleniyor. Yani tekerlekler üzerinde hareket eden devasa bir dijital altyapıdan bahsediyoruz.
Şöyle bir zamanda geriye gidelim, mesela 100 yıl öncesine. Arabalar o zamanlar çok basitti. Hani Volvo'nun ilk modeli Jacob gibi. Tamamen mekanikti ve bu yüzden de kendi içinde oldukça güvenliydi. Ama bugün, bugün durum bambaşka. Arabalarımız inanılmaz karmaşık, sürekli internete bağlı ve işte bu bağlantı onları siber tehditlere karşı çok daha savunmasız kılıyor.
Ve işte asıl mesele de tam burada başlıyor. Sektörde genel bir kabul var, diyorlar ki her 1000 satır kodda en az bir hata, yani bug olur. Şimdi basit bir hesap yapalım. Bu, modern bir arabanın 100 binden fazla potansiyel güvenlik açığı barındırabileceği demek. Korkutucu değil mi? İşte bu analizde araştırmacıların bu devasa soruna karşı arabalarımızın etrafına nasıl dijital bir kale ördüğünü adım adım göreceğiz.
Peki yol haritamız nasıl? Hızlıca bakalım. Önce arabaların nasıl tekerlekli bilgisayarlara dönüştüğünü konuşacağız. Sonra o dijital kalenin nasıl inşa edildiğine, arabanın kendi bağışıklık sistemine ve bir kaza sonrası devreye giren kara kutusuna bakacağız. Son olarak da bir arabanın tüm ömrü boyunca güvenliğinin nasıl sağlandığını ele alacağız.
Harika, o zaman hemen konuya dalalım ve işe en başından, ama gerçekten en başından başlıyoruz. Araba daha çizim masasındayken, yani tasarım ve geliştirme aşamasından. Çünkü güvenlik sonradan eklenen bir aksesuar değil, binanın temeli gibi olmalı.
İşte bu temeli de SPMT metodolojisiyle atıyorlar. Nedir bu SPMT derseniz, aslında bir aracın tüm hayatı boyunca güvenlik açıklarını ele almak için oluşturulmuş sistematik bir plan. Yani başlat, tahmin et, azalt ve test et adımlarından oluşuyor. Güvenliği daha ilk günden arabanın DNA'sına işlemek için bir kılavuz gibi düşünebilirsiniz.
SMPT süreci aslında dört basit ama çok kritik soruya odaklanıyor. İlk adım başlat. Burada sorumuz neyi koruyoruz? Yani değerli varlıklarımızı ve kurallarımızı belirliyoruz. Sonra tahmin et adımı geliyor. Soru, peki kime karşı koruyoruz? Olası tehditleri ve riskleri masaya yatırıyoruz. Üçüncü adım azalt. Yani iyi de nasıl koruyacağız? İşte burada karşı önlemleri tasarlayıp devreye sokuyoruz. Ve son olarak en önemli adımlardan biri test et. Yaptığımız her şey gerçekten işe yarıyor mu? Sistemi her türlü zorlu teste tabi tutuyoruz. Tıpkı bir kalenin duvarlarını örerken her tuğlanın sağlamlığından emin olmak gibi bir şey bu.
İşte o kime karşı koruyoruz sorusunun cevabı burada. Tahmin et aşamasının ne kadar önemli olduğunu bu tablo çok net gösteriyor. Bakın kimler var. Para peşindeki siber suçlular, intikam almak isteyen içeriden birileri, politik bir mesaj vermek isteyen hacktivistler, hatta sırf eğlence için ortalığı karıştıran script kiddie'ler. Gördüğünüz gibi tehdit yelpazesi çok geniş ve her birinin motivasyonu farklı olduğu için savunma stratejisini de ona göre kurmak gerekiyor. Peki, diyelim ki o dijital kalenin duvarlarını ördük. Ama ya bir saldırgan yine de o duvarları aşmayı başarırsa? İşte o zaman planın ikinci kısmı, yani arabanın kendi bağışıklık sistemi devreye giriyor. Bu sistemin arkasındaki ana fikir otomotiv dayanıklılığı. Ne demek bu? Bir sistemin bir saldırı altındayken bile belki bazı fonksiyonları kısıtlansa da temel işlevlerini sürdürebilme kapasitesi. Tıpkı bizim bağışıklık sistemimiz gibi. Grip olduğumuzda belki yataktan çıkamayız ama kalbimiz atmaya, nefes almaya devam ederiz, değil mi? İşte araba için de aynı mantık geçerli.
Ve bu bağışıklık sistemi Remind adını verdikleri bir çerçeveyle çalışıyor. Dört temel direği var. Birincisi tespit. İçeri birinin sızdığını anında fark etmek. İkincisi azaltma. Saldırganın verebileceği zararı minimumda tutmak. Üçüncüsü iyileşme. Her şey bittikten sonra sistemi tekrar eski sağlıklı haline döndürmek. Ve son olarak dayanıklılık. Yani saldırı devam ederken bile kritik fonksiyonları ayakta tutabilmek.
Şimdi diyelim ki her şeye rağmen bir olay yaşandı. Bir kaza oldu veya bir siber saldırı gerçekleşti. Sırada ne var? Olay sonrası inceleme. Araştırmacıların dijital delilleri toplayıp tam olarak ne yaşandığını anlaması gerekiyor. Aynen uçaklardaki kara kutu gibi bir otomotiv kara kutusundan bahsediyoruz.
Ve bu noktada çok can alıcı bir soru ortaya çıkıyor. Bir kaza veya saldırıdan sonra sorumlu kim? Sürücü mü? Yazılımdaki bir açık mı? Yoksa kötü niyetli bir hacker mı? İşte otomotiv dijital adli bilişimi tam da bu karmaşık gizemi çözmek için devreye giriyor.
Ama bu soruyu cevaplamak inanın hiç ama hiç kolay değil. Neden mi? Bir kere veriler arabanın içindeki 150'den fazla farklı beyine, yani bilgisayara dağılmış durumda. Ortak bir veri formatı ya da standart bir adli bilişim aracı yok. Depolama birimleri çoğu zaman kurcalamaya karşı korumalı değil. Ve en fenası, zeki bir saldırgan yazdığı kötü amaçlı kodu bir kazadan sonra kendi kendini imha edecek şekilde tasarlayabilir. Yani delilleri yok edebilir. Hal böyle olunca o sorumlu kim sorusunun doğru cevabını bulmak herkes için hayati bir mesele haline geliyor. Sadece polis ve mahkemeler için değil. Araç üreticileri, sigorta şirketleri ve tabii ki direksiyonun başındaki bizler, yani sürücüler için de bu çok önemli.
Ve geldik belki de en büyük zorluğa. Geleceğe karşı savunma. Yani bir arabayı 15 yıldan uzun sürecek ömrü boyunca bugün daha hayal bile edemediğimiz siber tehditlere karşı nasıl koruyacağız? Problem çok net, değil mi? Bir yanda 15 yıl veya daha uzun bir ürün ömrü var, diğer yandaysa dakikalar içinde evrim geçiren bir siber tehdit dünyası. Bu iki zaman çizelgesi arasındaki devasa uçurum uzun vadeli güvenliğin önündeki en büyük engel. İşte bu soruna bulunan çözümün adı UNISUF, yani Birleşik Yazılım Güncelleme Çerçevesi. Bunu şöyle düşünün. Tıpkı bizim yeni virüslere karşı aşı olmamız gibi bu sistemde yollardaki tüm araç filosuna yeni siber tehditlere karşı güvenli dijital aşılar yapıyor. Güncellemeler ister havadan gelsin, ister serviste yüklensin, isterse de fabrikada. UNISUF hepsinin güvenli bir şekilde araca ulaşmasını sağlıyor. Peki bu UNISUF süreci nasıl işliyor? Aslında 3 basit adımda özetleyebiliriz. İlk olarak kapsülleme. Yani güncelleme verisi alınıyor, sıkıca paketleniyor, şifreleniyor ve dijital olarak imzalanıyor. Sonra bu güvenli paket her bir araca özel, benzersiz ve kurcalanması imkansız bir dosya, yani bir WUP dosyasına dönüştürülüyor. Son adımda da araba bu paketi güvenle indiriyor, bu gerçekten benden mi geldi diye imzasını kontrol ediyor ve güncellemeyi yüklüyor. Gördüğünüz gibi her aşamada güvenlik en tepede. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken ana fikir ne? Tek bir cümleyle güvenlik sonradan eklenen bir aksesuar değildir. Buradan almamız gereken en önemli mesaj şu: bir arabanın güvenliği tek bir parça değil, katman katman örülmüş bir sistemdir. Ve bu sistem arabanın tüm hayatını kapsamalı. Hatırlayın, tasarımda SPMT ile başladık, yoldayken Remind ile korunduk, bir olay olduğunda adli bilişimle ne olduğunu anladık ve arabanın ömrü boyunca UNISUF ile güncel kaldık. İşte bütün bunlar günümüzün yazılım tanımlı araçlarının temelini oluşturuyor.
Ve bitirmeden önce tam da bu konuya uyan harika bir söz var Alan Kay'den. Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu icat etmektir. Bütün bu anlattığımız sistemler de aslında tam olarak bunu yapıyor.
Ve sizi şu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Arabalarımız her geçen gün daha otonom hale geliyor, yakında kendi kendilerini sürmeye başlayacaklar. Peki direksiyonu tamamen bıraktığımızda kontrolü elinde tutan o milyonlarca satır koda gerçekten güvenebilecek miyiz?